Din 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 din.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni macera dolu bir güne hazır mısınız?
Herkese merhaba. Ben hazırım San. Hem de bu hafta yine sizler için birbirinden ilginç bilgiler edindim.
<laughs> Bunu biliyorum ve arkadaşlarımıza paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Sizler de merak ediyor musunuz çocuklar? Bu harika. Hadi bakalım artık başlayalım sen de. Bu hafta bizler için neler araştırdın? Arkadaşlarımızla paylaşalım mı artık? Ne dersin?
Tabii San, bu hafta çok merak ettiğim bir şeyi araştırdım ve çok ilginç bilgiler edindim.
Hmm, hadi söyle artık neymiş o?
<laughs> Pekala. Wormol ve Wormos sayesinde hem dünyayı hem de bir sürü canlıyı tanıyoruz ve bunları araştırıyoruz. Ama en çok denk geldiğimiz insanı hiç araştırmadık değil mi?
Ah, evet. Kesinlikle çok haklısın sen de.
İnsanla ilgili her şeyi değil ama insanın evrimindeki en önemli organ olan beyninin nasıl bir organ olduğunu çok merak ettim ve ilgi çekici bilgiler buldum.
Hmm, ne gibi mesela?
Mesela bir insan beyninin ağırlığı neredeyse bir buçuk kiloymuş.
Wow, bunu bilmiyordum. Kafada taşımak için biraz ağır denebilir. <laughs>
<laughs> Aslında pek öyle değil San. Bir insanın bütün vücudundaki cildinin ağırlığı beyninin iki katıymış.
Wow, bu çok ilginç bir bilgiymiş.
Evet San, ve vücudun olduğu gibi beyninin de yüzde yetmişi sudan oluşur. Ve su oranını saymazsak yüzde altmışı da yağdan oluşur.
Aa, evet, bundan bahsetmiştim biraz. Hatta beynin tek koruyucusunun kafatası olduğunu söylemiştin. Yani etrafını saran koruyucu reseptörleri yokmuş. Bu sebeple de aslında beynine dokunduğunda acı hissetmezmişsin.
Bu kesinlikle çok doğru San. İnsan beyni gerçekten çok ilginçmiş.
Haklısın sen de. İyi ki bu araştırmaları yapmışsın. Bütün bunları öğrenmek harika oldu. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Bunu biliyordum. Mükemmelsiniz çocuklar. Hadi artık Wormol ve Wormos'a bağlanalım mı? Bugün yine bize dünyada kim bilir neler gösterecekler. Çok merak ediyorum.
Ben de San, hadi seslenelim.
Pekala.
Wormol, Wormol.
Wormol, Wormos.
Ah, ne kadar da güzel görünüyor değil mi Wormos?
Evet Wormol, insanların sokakları bu şekilde renklendirmesi ne kadar da hoş bir şey.
Kesinlikle sana katılıyorum Wormos. Keşke tüm sokaklar böyle rengarenk olsa.
Hey çocuklar, nerelerdesiniz?
Aa, San sesleniyor Wormos. Merhaba San.
Merhaba arkadaşlar.
Sizlere de merhaba çocuklar.
Baksana San, ne kadar da güzel bir duvar resmi değil mi?
Ah evet, harika görünüyor.
Aa, şuraya da yapmışlar. Hadi ona da bakalım.
Aa, hadi. Ah, harika renkler seçmişler değil mi?
Evet, bunları yapan insanlar gerçekten çok yetenekli olmalılar.
<laughs> Orası kesin.
Acaba bunları nasıl yapıyorlar?
Hadi sana soralım. Belki Sandy de bize nasıl olduğunu gösterir.
Sağ.
Ah çocuklar, sizi duydum. Hemen bakıyorum. İşte buldum. Bu duvar resimlerine grafiti deniyormuş. Çoğunlukla sokaklarda, kamusal alanlarda duvarlara ve yüzeylere çizilerek, kazınarak ya da sprey boyalarla yapılırmış.
Çok güzel görünüyorlar. Keşke her yere grafiti yapsalar.
Aa, evet, böylece bütün sokaklar rengarenk olurdu.
Aa, acaba nasıl yapıyorlar? Bunu görmek çok güzel olurdu.
Merak etmeyin çocuklar, ben şimdi bunun için size bir video bulurum.
Harika. Hadi göster bize Sandy.
Alın bakalım çocuklar.
Wow, demek ki bu şekilde yapılıyormuş.
Elindeki bir sprey boya olmalı. İlk defa gördüm.
Ne kadar da güzel yaptı.
Aa, evet, keşke biz de böyle şeyler yapabilsek.
Nasıl yapacaksın? Kuyruğunu mu yapacaksın sen? <laughs>
Aa, olabilir, neden olmasın? <laughs>
Sen de yine harika bir video bulmuşsun. Bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Ne demek san, ne zaman isterseniz.
Geçen gün mirketleri, flamingoları gördüğümüz yeri hatırlıyor musun Wormol?
Aa, evet. Ne kadar da güzeldi. Onlar da birer duvar resmi değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Ve başka hayvanların da resmi vardı. Oraya gitmeye ne dersin?
Bu harika bir fikir. Böylece onların da ne olduğunu öğrenmiş oluruz.
Hadi o zaman sıkı tutun. Gidiyoruz. İşte geldik Wormol.
Aa, bu hayvan da ne acaba? Kavga mı ediyorlar ki?
Hmm, bilmiyorum. Hadi hemen sana soralım. Sağ ol.
Çocuklar, yine bir hayvan bulmuşsunuz.
Evet San, bu hayvanın adı ne? Hadi anlat biraz.
Hemen bakıyorum. Buldum bile. O bir geyik.
Hadi anlat, geyik nasıl bir canlı?
Geyik, geviş getiren, otobur memeli bir hayvanmış çocuklar.
Nasıl yani, geviş getirmek de ne demek?
Ot yiyerek mi besleniyorlar yani?
Nasıl yani? Geviş getirmek de ne demek?
Evet Wormol, tam olarak öyle. Senin soruna gelince Wormos, buna bir bakmam lazım. Hmm. Ah, işte buldum. Geviş getirmek bir kere yutulan besinin daha sonra tekrar ağza getirilip tekrar çiğnenmesiymiş çocuklar.
Nasıl yani? Yuttuğu şeyi tekrar mı ağzına getiriyor ama neden?
Aslında güvenlik sebebiyleymiş Wormos. Geviş getiren hayvanlar kendilerini vahşi hayvanlardan korumak için besinleri hızlı bir şekilde mideye indirip daha sonra da güvenli bir yere geçtiklerinde tekrar çiğneyip sindirirlermiş.
Wow, bu gerçekten çok İlginç bir bilgi.
Geyikle ilgili başka neler var San?
altmışın üzerinde geyik türü varmış Wormos. Ve Çin geyiği hariç tüm geyiklerin mutlaka boynuzları olurmuş.
Ne kadar da değişik görünüyor.
Evet Wormol ve bu boynuzlar her yıl düşer, daha sonra da yenileri çıkarmış.
Garip bir canlıymış gerçekten.
Bak şurada bir tane daha var. Hadi ona da bakalım.
Aa, evet gördüm. Pekala gidiyoruz.
Aa, bu da ne acaba?
Hadi sana soralım.
San.
San.
Aha çocuklar, bir hayvan daha.
Evet San. Şuna baksana. Kocaman bir kediye benziyor.
Hmm, acaba adı nedir? Hemen bakıyorum. İşte buldum. Bu bir aslan çocuklar. Ve tam da senin dediğin gibi Wormol, aslan kedigillerden bir hayvan.
Aa, bunu biliyordum. <laughs>
Size bir aslan göstermemi ister misiniz çocuklar?
Bu harika olur Sandy. Hadi göster.
Vay, şuna bak. Ne kadar da büyük.
Rengi ne kadar da güzel değil mi?
Ha, gerçekten de öyle. Çok da tatlı görünüyor. Keşke üstüne atlasam. Yumuşacıktır.
<laughs> Bunu yapmak isteyeceğini pek sanmıyorum Wormol. Aslanlar ormandaki en yırtıcı hayvanlardan biriymiş.
Aa, nasıl yani? Çok tatlı görünüyor ama.
Görünüşüne pek aldanma. Seni bir lokmada yutabilir.
Ah, korkunç.
Teşekkür ederiz Sandy. Bu harika bir videoydu.
Hadi artık başka bir yere gidelim Wormos.
Yeter ki sen iste Wormol. Bu sefer gideceğimiz yerin sürpriz olmasına ne dersin?
Aa, o nasıl olacak?
Işınlanma cihazını rastgele moduna getireceğim. Cihaz bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Ne dersin?
<laughs> Çok eğlenceli olur. Hadi yapalım.
Pekala o zaman sıkı tutun. Aa! Denizin ortasına ışınlandık.
Batacağız Wormos.
Bu şeyler flamingo mu? Wow!
Aa, gerçekten de öyle.
Biraz daha oyalanırsak boğulacağız.
Hadi Wormos, ışınlanma cihazına bas.
Gidiyoruz.
Aa, ucuz atlattık.
Evet, az kalsın boğuluyorduk Wormol.
Bu sefer nereye geldik acaba? Şu kaktüslere bak.
Harika görünüyorlar.
Üstüne atlamak ister misin Wormos? En son merakın sayesinde başına neler gelmişti hatırlıyor musun? <laughs>
Aa, dalga geçme Wormol. Tabii ki bir daha asla bir kaktüsün üzerine ışınlanmayacağım.
Böyle düşünmene sevindim. Canının yanmasını istemem.
Beni düşünmene sevindim Wormol. <laughs>
Tabii ki düşüneceğim Wormos. Çünkü seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum Wormol. Aa, bak şimdi seni nereye götüreceğim. Buna bayılacaksın.
Nereye?
Gidiyoruz.
Aa, salıncak.
Harika değil mi?
Evet Wormos, burası çok güzel bir yer.
Seveceğini biliyordum.
Teşekkür ederim Wormos. Sallanmak çok eğlenceli.
Dışarısı da harika görünüyor. Her yer yemyeşil.
Hadi şu arkada duran şeylere biraz yakından bakalım Wormos. Bizi oraya ışınla.
Yeter ki sen iste Wormol, gidiyoruz. Hmm, bunlar da ne acaba?
Bilmiyorum Wormos. Hadi sana soralım.
Lan!
Aa çocuklar, bunlar da ne?
Bilmiyoruz lan. Hadi sen söyle.
Hemen araştırıyorum çocuklar. Ah, işte Bunlar birer gladyatör kaskı.
Nasıl yani? O da ne demek?
Eskiden savaşa giden savaşçıların kendilerini korumak için giydikleri bir koruyucu Wormos. Ancak buradakiler dekoratif amaçlı. Yani sadece mekanı süslemek için kullanılmışlar.
Hmm, şimdi anladım. Gerçek değiller yani.
Evet Wormos, zaten hiçbir insanın bu kadar küçük kafası olmaz değil mi? <laughs>
<laughs> Evet haklısın San. <laughs>
Burası çok güzel Wormos ama sence de artık dinlenme zamanımız gelmedi mi?
Haklısın Wormol. Yine bugün çok hareketli bir gün oldu. Çok yorulmuş olduğunu tahmin edebiliyorum.
Hadi o zaman artık gidelim.
Pekala gidiyoruz.
Aa, yine harika bir gün oldu.
Evet Wormol, her geçen gün dünya hakkında daha çok şey öğreniyoruz. Bu gerçekten heyecan verici.
Heyecan verici ve bir o kadar da yorucu. <laughs>
Haklısın Wormol. Hadi o zaman sana seslenelim. San.
San.
Aa çocuklar, bugün çok yorulmuş olmalısınız.
Evet San. Hadi hiç uzatmadan enerji kalkanını aç. Bir an önce dinlenmek istiyorum.
Hemen açıyorum çocuklar. İşte oldu.
Aa, teşekkür ederiz San.
Aa, teşekkür ederiz San. Hoşça kalın arkadaşlar.
Haftaya görüşürüz.
Ne harika bir gündü değil mi Sandy?
Evet San, yine birbirinden değişik bilgiler edindik.
İnsan beyninin bu kadar ilginç olduğunu bilmiyordum mesela.
Ben de San, sokakları rengarenk boyayan grafitiler de harikaydı.
Evet, umarım dünyada bunlara daha çok denk geliriz.
Geyikler ve aslanlar da son derece ilginç hayvanlarmış. Bunları da öğrendiğime çok sevindim.
Ben de Sandy, yine mükemmel bir gün oldu. Ancak yine günün sonuna geldik. Haftaya yapacağın araştırmaları iple çekiyorum.
Sizler için yine birbirinden ilginç bilgiler edineceğime emin olabilirsiniz çocuklar.
Bu harika. O zaman haftaya tekrar burada buluşuyoruz. Değil mi çocuklar? <laughs> Bunu duyduğuma sevindim. O halde haftaya tekrar görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Ve tabii ki meraklı bakışlarınız, tatlı gülüşleriniz yüzünüzden hiç eksik olmasın çocuklar. Hoşçakalın.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar.